Canımızdan bezdik yani burada. Oturup ağlayacak durumdayız yani burada. Halimiz perişan.
Bıktık usandık. En sonunda eşim de evi terk etti.
on defa aynı kazıyı yapıp on defa aynı boruları döşmekten yani bu israftır.
Evlerini sürekli su basıyor. Kapıdan dışarı adım attıkları anda yürümek işkenceye dönüşüyor. Bitmeyen kazı çalışmaları canlarından bezdirdi. Evini yurdunu terk eden var ama sorunun çözümü için seslerini duyan yok.
Esenyurt'ta bitmek tükenmek bilmeyen bir çalışma var. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Vatandaşlar kelimenin tam anlamıyla canından bezmiş durumda. Zira yaklaşık üç buçuk yıldır kazılıyor, tekrar kapatılıyor, kazılıyor, tekrar kapatılıyor.
İşten eve erken gelmek zorundayım. Evime su basacak diye. İş yerinden ayrıldım sırf evime su bastığı için iki üç tane işimden oldum.
Çile bundan üç yıl öncesine dayanıyor. Esenyurt Eyyubi Mahallesi'nde İSKİ tarafından başlatılan altyapı çalışması yıllardır bir türlü bitmek bilmiyor. Çevre kirliliği, toz toprak ve su baskınları. Bölgedekiler her gün yeni bir kabus yaşıyor. Bu yüzden evini terk edenler bile var.
Su basıyor, pislik, koku. Dayanamadı gitti.
Evi mi terk etti?
Evet, evi terk etti. Ben yalnız kaldım şu anda.
Mahalleli defalarca şikayet etmesine rağmen bir sonuç alabilmiş değil.
Kaldırımda çökmeler meydana gelmiş ve yetmemiş. Bakın moloz taş parçaları bodrum kattaki camların dibine kadar dayanmış.
Bodrum katlara su basıyor. Bodrum katlara su basıyor ve İSKİ'yi, Esenyurt Belediyesi'ni, Büyükşehir Belediye'yi arıyoruz. Karşımızda yetkili kimseyi bulamıyoruz.
Soruyor musunuz niye bitmiyor diye?
Ya biz sorduğumuzda da farklı bir çalışma yapıyoruz. İşte şu boruyu düşedik, şunu değiştiriyoruz, bunu değiştiriyoruz gibisinden e, çeşit çeşitli bahanelerle bize cevap veriyorlar.